İnegöl'de sisli ve puslu bir hava hakim, tepeden bakıldığında ise göz gözü görmüyor. Bakanlığın verileri ise şaşırttı. İnegöl için temiz ve güzel bir havanın olduğu bilgisi paylaşması dikkat çekti. İnegöl'de en büyük sorunların başında hava kirliliği geliyor. Kalitesiz havası nedeniyle en çok kanser ve solunum hastalıkları İnegöl'de yaşanıyor. Şehir merkezinin ortasında bulunan organize sanayinin etkisi de olduğu hava kirliliği nedeniyle bazen bazı fabrikaların filtre takmasına rağmen saldığı dumanlar havayı kirletiyor. İnegöl'de bugün güneşli bir hava hakimken sisli ve puslu bir havada karşımıza çıkıyor. İlçede tepede bakıldığında Uludağ başta olmak üzere birçok noktayı sis kapladığı görüldü. Neredeyse göz gözü görmediği İnegöl'de bakanlığın hava kalitesi verileri ise tam şaşkınlığa yol açtı. Bugünkü verilere göre İnegöl'ün hava kalitesi iyi. Üstelik açık hava sporları, bisiklet sürme ve dışarıda piknik yapmak için elverişli olduğu bilgisine yer verildi. İşte İnegöl'ün tepesinde çekilen o görüntüler. Peki sizce İnegöl'ün havası bugün iyi mi? Evet, İnegöl'e tepeden şöyle bir bakış yapalım dedik. Yani gerçekten de şu anda belki de İnegöl 2020 yılının içerisinde en kötü havayı yaşadığını söyleyebiliriz. İnegöl geneline baktığımızda puslu bir, sisli bir hava gözüküyor şu anda. Bulunduğumuz bölge televizyonumuzun olduğu bölge ve 25 metre yükseklikteki bir kulemiz var. Bu kuledeyiz. İşte bu kulede gördüğünüz gibi şu anda İnegöl genelinde bir çekim yapalım. Çünkü aşağıda durduğum zaman gözüme farklı bir şey denk geldi. Hafif bir puslu, yani karşımıza gördüğümüz şu Uludağ'ı net bir şekilde yarım saat önce görme şansımız yoktu. Onu söyleyelim. 25 metre yükseklikteki kulemize çıktık ve kulede gerçekten de hiç manzara iç açıcı değil. Çünkü hemen karşıya baktığımda da karşı dağları da net bir şekilde görme şansınız yok. Gördüğünüz gibi İnegöl'ün hemen karşı tarafında işte Cerrah Mahallesi, yine aynı şekilde İsaören Mahallesi. Yani daha önce buraları görmemiz mümkündü. İşte tam kırmızı bir noktada görüyorsunuz Kültür Park'taki o dev bayrak bile burada daha önce net bir şekilde gözüküyordu. Ancak şu anda o bayrağı bile burada görmek neredeyse imkansız diyebiliriz.
Kıymetli takipçilerimiz, değerli Süper Kanal izleyicileri, yine aynı şekilde işte camiler görüyorsunuz, minarelerini bile zor görmek mümkün. Hamidiye Mahallesi'nde Fatih Camii, yine aynı şekilde o bölgedeki minareleri de görmek neredeyse imkansız diyebiliriz. İnegöl genelinde şu anda sanki bir yangın havası varmış gibi, yangınla birlikte gelen bir dumanla karşı karşıyayız gibi gözüküyor. Ancak İnegöl'ün havası şu anda gerçekten de hiç iç açıcı bir hava değil. Bunu da söyleyelim. Ve bakalım rüzgarın etkisiyle birlikte bu el lodos tam tersine esiyor. Daha önce fabrikalar bölgesinde esen rüzgar Akhisar bölgesine doğru oradaki pis havayı belki götürüyordu ama şu anda İnegöl merkezinde basık bir ve puslu bir hava hakim diyebiliriz.